Herkese selamlar arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün İstanbul meralarında güzel bir çekim yapmak için Barbaros'a geldik. Maalesef yemcide yem yoktu arkadaşlar. Boru kurdu, silinöz yoktu. Ee, biz de ne yaptık? Salamura boru kurdu aldık. Bilmiyorum işe yarayacak mı yaramayacak mı? Ya nasip dedik. Oltamızı denize attık. Bekliyoruz. Geçen hafta video atamadık arkadaşlar. İşlerimiz biraz yoğun. Biliyorsunuz kısıtlama, saat kısıtlaması olduğu için yetiştiremiyoruz. O yüzden bugün böyle bir kaçamak yaptık. Ve inşallah güzel bir video olur. Akşam suyundayız. Eğer nasibimiz varsa alırız. Nasibimiz yoksa biliyorsunuz almayız. Önemli olan denizin sesini, denizin kokusunu içimize çekmek arkadaşlar. Şu anlık gayet güzel. Hava inanın çok güzel, yazdan kalma bir gün gibi. Deniz inanın şu şekilde göstereyim. Ya çok sakin arkadaşlar. Çok sakin. Bilmiyorum işte oltamı kurdum attım. Var e, tutan balığa gelen başka arkadaşlar da var burada. Belki ilerleyen zamanlarda sohbet gibi bir şey olursa bakalım sohbetimizi ederiz. Şöyle göstermek isterim sizlere. Biraz ekran arkamız beyaz oldu ama olsun. Şu maskeyi çıkartayım ya. İşte sosyal mesafeden sebep biliyorsunuz takıyoruz. Arkadaşlar şu elimde pakette gördüğünüz salamura boru kurdu. İşte bunu taktım ikili takıma. Ee, bakalım işe yarayacak mı? Normalde bunlar canlı arkadaşlar. Böyle kurt gibi uzuyor, kısalıyor, uzuyor, kısalıyor ama maalesef yem sıkıntısı olduğu için bu şekilde bir çözüm üretmişler. Hem salamura şekilde satıyorlar hem de şoklanmış bir şekilde satıyorlar. Bakalım işe yarayacak mı, yaramayacak ama bana kalırsa yaramayacak gibi. Çünkü ne bileyim cansız, bilemedim. Göreceğiz. Oltamızı attık denize. Evet, bugün benle Yasin yok. İnşallah bir sonraki videoda Yasin gelecek arkadaşlar. Yasin'le beraber güzel bir video çekeceğiz. Size şöyle bir etrafı göstereyim. Uçsuz bucaksız deniz arkadaşlar. Görüyorsunuz. Burada balık nasıl olmaz demeyin. İşte bilmiyorum. Attık, bekliyoruz. Nasibimiz varsa alacağız. Nasibimiz yoksa alamayacağız. Deniz ana verirse alacağız. Şöyle. Aslında daha erken saatlerde gelip sabah suyuna gelip av yapıp tuttuğum avı e, pişirip yemeyi düşünüyordum. Ama ne yazık ki biliyorsunuz e, her zaman planlar tutmuyor. Bakacağız. Nasıl olacak bilmiyorum. Hep beraber görelim bakalım. Ben bir yemlere bakayım arkadaşlar. Bir tazelemeye çalışalım. Bakalım ne olacak.
Yemler olduğu gibi duruyor arkadaşlar.
Saat kısıtlaması, pandemiden sebep saat kısıtlaması çekimlerimizi bayağı zorluyor arkadaşlar. Genelde biz gece müsait oluyoruz. Gece avlarını daha çok seviyoruz. Ama maalesef pandeminin bitmesini bekleyeceğiz. Ya tabii diyebilirsiniz, siz bu işle uğraşıyorsunuz, her ne şartlar olursa video çekmeniz lazım. Evet, çekmek istiyoruz. İşte normalde bizim amacımız şu şekilde arkadaşlar. Ee, anlatayım. Yine böyle gördüğünüz gibi sahillere gelip buralarda kamp yapıp tut, balık tutmak, doğayla iç içe olmak, burada yaşadıklarımızı sizinle paylaşmak. Bilmiyorum, ilerleyen aylarda nasıl bir gün bekleyecek bizi bilmiyorum. Şu an vuruş bile yok arkadaşlar. Demek ki balık yok. Hiç olmazsa e, vuruş almamız lazımdı. Vuruş da alamayınca yani yemi yemesi lazım hiç en kötü. En kötü ihtimal arkadaşlar yemi yemesi lazım. Yemi diyemiyorsa demek ki gerçekten balık yok. Vuruş anını yakalamak için bekliyorum ama herhalde yakalayamayacağız. Bilmiyorum. Aslında hem av yapıp hem de video çekmek gerçekten zor arkadaşlar. Çünkü konsantre olamıyorsunuz. Hem size bir şeylerle paylaşmak hem de balık tutmak gerçekten çok zor. Keşke Yasin burada olsaydı da o atsaydı da ben onu çekseydim, bol bol sohbet etseydik. O da olacak. Bakalım. Ama arkadaşlar sıkı giyindim ve pişman oldum. Hava gerçekten çok güzel. Ya muazzam. Sıcak. Dalga yok. Bilmiyorum ya. Yani şu an resmen aşık oldum arkadaşlar. Mevsim çok iyi bir mevsim. Mevsim çok iyi bir mevsim. Göreceğiz. Bir dahaki videomda da e, Allah nasip ederse e, sülünezle boru kurdu aldım. Ha. Şoklanmış sülünezle boru kurdu aldım. Onlarla beraber av yapacağım. Belki Yasin de gelir bizde. Yasin'le beraber bir deneyim yaşarız. Konumumuz farklı olacak. Bugün gerçekten çok güzel bir yerdeyiz. Bilmiyorum, bakacağız nasıl olacak. Vuruş yok arkadaşlar. Vuruş yok. Ben gideyim biraz boşluğumu alayım.
Saat altı buçuk civarı arkadaşlar. Saat dokuza kadar buradan ayrılmayacağım. Saat dokuz olunca buradan ayrılacağım. Bakalım. Belki o zamana kadar bir nasibimiz olur. Şöyle durup denizi izlemek bile muazzam. Karşıda ada silüeti. Muhteşem ya. Özlemişim kumsalı. Yaz gelse de uzansak kumsala. Arkadaşlar, balık kurdumuzu şu şekilde takıyoruz. Gördüğünüz gibi şu şekilde taktık. Şimdi atacağım denize. Nasip diyeceğiz bakalım. Hava da kararmaya başladı. İnşallah kararmadan bir balık yakalarız. Yoksa fener de almamışım yanıma. Nasibimiz olursa gösteremeyeceğiz size. Balık yok yok. Yok yani. Vuruş dahi yok. Yok böyle bir şey. Maalesef süper nasibimizi alamadık. Hava iyicene karardı. Yasak saati de geldi. Yavaş yavaş toplanacağım. Arkadaşlar, kanalımıza abone olup beğenirseniz, yorumlarınızda bizi eksik etmezseniz teşekkür ederiz. İyi ki varsınız. Bir başka merada görüşmek üzere. Hoşça kalın.